H G G Tarım'a hepiniz hoş geldiniz. Ee, kışa girmeden önce ağaçların hoşuma gitmeyen dallarını kestim, ayırdım. Ee, Trilye'nin, Trilye diye bir cins var. Bu cinsin de, yani diğer ismi Gemlik. Bu cinsin de kendi içinde birçok farklı türü var. Benim zeytin fidanlarımı adam satarken, özellikle bu delice aşılıları, e, satan arkadaşımız ısrarla yuvarlak, elekte yukarıda duran, ince uzun ya da elip şeklinde değil, böyle elekte kalan erik gibi e, zeytin olduğunu söylemişti. Ve benim gördüğüm kadarıyla o arkadaş haklı, dürüst bir fidancıymış. Ben zeytinlerimin boyutundan çok memnunum. O yüzden e, çıkan dallarımı israf etmiyorum. Bunları çok kalın çelikler değil, elimden geldiğince kaç tane çıkarırsam e, çıkaracağım ve köklendirmeye çalışacağım. Şimdi köklendirmeye geçelim. Bunlar bahçeden aldığımız kalemler. Ağaçlar küçük olduğu için kalemlerimiz çok kalın değil. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir kalem alalım. Bu şekilde. Bu kalemi, bu kalemi budama makasıyla alt kısmından şu şekilde çapraz keseceğiz. Amacımız şu. E, ne kadar kesik büyük olursa e, köklenecek alan o kadar geniş olur. Sonra bir tane bıçak alacağız. Bıçağımızı alacağız. E, şuradan bir çizik atacağız. E, kesiğin diğer tarafından olması daha iyi olur. Şimdi çiziğimizi attık. Bakın buna da attık. Sonra suya koydum, biraz ıslattım ki. Kestikten sonra internette satılan bir sürü çeşit e, şey var. Kimsenin reklamını yapmak istemiyorum. E, köklendirici var. İçinde bir köklendirici hormon var. E, çelikle çoğaltabilecek bitkilerin köklenmesine yardımcı oluyor. Islak olduğu için kolaylıkla yapışıyor. Bunu alıyorum. Ben sarı etkisi yapmak için bunun içine dikiyorum. Yapraklı bıraktım. Sebebi şu. Hangisi üst tarafı öğrenmek istiyorum. Bir de sera etkisi yaratmak için bunu kenarından kesip geçireceğim. Bu şekilde sera etkisi oluşmuş olacak. İçine geçirdiğim zaman. Ve bu karışımın içinde de tarım perliti ve torf var. Bu rahatlıkla kök salmasını sağlayacak. Takriben yetmiş seksen gün içinde bekletip e, tutanları saksıya alacağım. Bu benim ilk denemem olacak. Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Bir de okuduğum ve gördüğüme göre genellikle ilkbaharın başında ve sonbaharın sonunda e, kalem alıyorlar ve uyguluyorlar. E, ben de yaklaşık o dönemde aldım. Yaklaşık böyle bir tane beş litrelik bidonda kırk elli tane e, çelik alıyor. Yaklaşık buraya bu çeliklerin hepsi büyük ihtimal e, buraya sığacaktır. Görüşmek üzere.